Videoya böyle girilir dostlar. Clan Dungeon'dan Blue Dragon Pendant alıyoruz. Burada hep beraber Ankara havası oynayacağız. Haydi göster bize kendini koçum. Bu da yemin etmiş gibi ölmüyor. Ölsene lan. Hah, ne geldi? Blessing Belt. Jeremez Clamite. <laughs> Videomuz başlıyor dostlar. Böyle günün stresini biraz P K atarak atmaya ne dersiniz dostlar? Ben kabulüm. Kaç gündür görevi yapamıyoruz. Bu da bize mazeret olsun. Biraz adam öldürelim. Mantar yedik bak, koşamıyoruz ya. Biz de mantar atalım mı? Bak şu Remain bence daha mantıklı. Remain, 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 remain. Yok. Mafyaymış. Tam önünde mantar. Hadi bir adım atsana. Adamsın. Adamsın adamım, adamsın. Şimdi bunlardan bir tanesini katakulleye getirmemiz lazım. Şu, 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 şu. Oğlum öl lan. Vay arkadaş. Güzel, güzel kapışma da. Şöyle bir, şöyle bir mafya diyorum acaba. Şey mi etsek? Hadi la. İşte bu kadar ya. Bolda ölmen daha güzel oldu hem. Bak şimdi. Mystic Bow'un en güzel yanlarından bir tanesi Ice D R'si şeye göre daha iyi tutuyor dostlar. Vixen'e göre. Complete mi? Gel bakayım. Bak. Bundan kaçamazsın. Kaçtın mı? Bundan hiç kaçamazsın. kırk metre range var lan. Hadi be. Aha yine manyak magelerle çılgın bir kapışmanın peşindeyiz dostlar. Priestleri de var, mageleri de var. Bu magelerle kapışmak çok zor oluyor da. Priestlerin elini kırdırmayı deneyebilirsem eğer bir şeyler yaparız biz. Bak şimdi şu dostumuzun bir komutu geldi. Ölür mü? Ölmedi. Şurada bir şey basmamız lazım. Mageler var ya, mageler. Mageler efsane ya. Magelerin demeçleri de çok yüksek. Burada inceden bir ufaktan görev saydırır mıyız dedim. Geldik. Saydırdık da. Birini öldürüyorum, birini geri çekiyor. En büyük avantajları o zaten. Alan malan atıyorlar lan. Psikopat bunlar ya. Vallahi. Heh, bak bir kill daha geldi. Bir tane daha. Bir tane daha geliyor mu? Geldi. Bu ölmedi lan. Ölü lan. Heh, tamam.
Şöyle bir kör ettik onu. Öleni yere çekiyorlar. Bak Rippozi diyor gene. Evet. Gelsin görevler. Evet. Süper. Var mı gene? Var. Tekrardan Rippozi diyorlar bak. Haydi görüşürüz. Güzel saydı be. Vallahi güzel saydı. Güzel bir P K'nın ardından ertesi gün olmuştur. Hemen solo dungeonlarımı halletmek istedim. Kutu açılmadığını fark edince büyük bir şoktan karşılaştım. Kozmetikler bitmiş. Şu solo dungeon'ı bitirip hemen kozmetiklerimizi tamamlayalım. Bankada bir yirmi bir G B'yi tamamlamıştık. Üstümüze de şimdi eklemeye başlayacağız demeye kalmadı. Hemen masraflar boy göstermeye başladı bile. Bugün klan kasasından da para alacağız. yüz otuz M üstümüzde para var. Kozmetiklere biraz para gidecek. Klan kasasından da geleceğe baz alıp üstümüzde ne kadar para olduğunu göreceğiz. Burada oyunun ilk başlarında kutuları elle açıyorduk hatırlarsanız. Ya o zamanlar çok göze gelmiyordu da şimdi rahata alışmışız. İnsanoğlu da rahata çabuk alışır bilirsiniz. Burada elle kutu açmak biraz zaman kaybettiriyor. Hiç zaman kaybetmeden bütün kozmetikleri alıp hepsine H P'yi bastık dostlar. yüz otuz M para vardı. otuz dokuz M'e düştü para. Ama mecburuz yani bunlarsız artık Rise Online oynamak, hele ki Arbat serverında oynamak söz konusu bile değil. Yani yedi bin yüz elli dokuz lira çıkarttı H P'yi, bir altı yüz yedi yüz gibi bir H P fark ettiriyor. Bu bile azımsanacak bir şey değil. Hele ki kutuları elle açmak gibi bir hareket söz konusu dahi değil. Tamam, alıştığımız görüntüye tekrar kavuştuk. Solo Dungeon'lar en iyi ihtimalle bir tane skill book da olsa atardı. Aha tamam. Gene bugün boş geçmedi. Karavana geçiyor diye korkmuştum. Bir adet skill book'u aldık. üç dungeon'dan bir tane. Az be. Az, bu şekilde toparlayamayız. Bir dünya para verdikler kozmetiklere. Yapıştır bakalım bize takı makı bir şeyler ya. Karınca kararınca akmasa da damlıyor be. Klan kasasından bir yüz otuz yedi M para geliyormuş. Yani totale baktığımızda üstümüzde yüz otuz dokuz vardı. Kozmetikleri aldık. Masraf yaptık ama gene yüz yetmiş altıya çıktık. Göz zevkimiz bozulmadı. Şimdi hızlıca plakete gidelim. Onun da üstünde paralar olduğunu görüyoruz. Ondan da alıp bu tutarı daha da yukarı çıkartalım. Plaket. Plaket ben geldim. Sana bu sefer komik şeyler veriyorum dostum. Çok fazla bir şey kasamadım. Farm atarken beni bir yatalak ediyorlar dostlar. Yani hacı yatmasa dönüyorum var ya. Yatıyorum kalkıyorum. Yatıyorum kalkıyorum. Yani adamın geldiğini görüyorum. Videoyu açayım edeyim diyene kadar zaten ölmüş oluyoruz. Birçok öldüğüm sahneyi de bu yüzden görmüyoruz. Ama bir gün sırf öldüğüm sahneleri belki bir videoya komple hepsini öldüğüm sahneleri koymayı planlıyorum. Tabi yetiştirebilirsek, yapabilirsek öyle bir videoyu. Plaketten iki yüz on beş M para alıyoruz ama bu iki yüz on beşin içinde Geçtiğimiz videolarda bir tane Radiant çıkartmıştık. Ayaklık böyle bayel keserken zıplamıştık, sevinmiştik filan. Bir haftadan fazla oldu herhalde, anca satabildik onu pazarda. iki yüz on beşin üstünde başka bir dostumuzun da alacağı var bizden. Onun payını vereceğiz. Şu anda kabaca baktığımızda ne var üstümüzde? üç yüz doksan iki M oldu. Yani kırk M'si falan gider. üç yüz elli iki M'e çıkarttık. Güzel. Böyle emeklerimizin karşılığını üstümüzde görmek tabii ki güzel hissettiriyor. beş dakika sonra kristaldeyiz. Bakalım oradan ne gelecek? İşte geliyor özel hareket. Clan Dungeon'dan Blue Dragon Pendant gelmedi. Dostlar şimdi çıkışa gidiyoruz. Çıkışa gidiyoruz ve elimizdeki Mystic Bow artı sekizi değiştiriyoruz. Bilin bakalım acaba Sqadii ne alıyor? Hatırlar mısınız geçtiğimiz videolarda? Vixen dokuzum olmasa bu itemi kesin kullanırım dediğim bir item vardı. İşte sıra ona geldi. Ve geldi dostlar. Aslında bu itemin dual physical art ikilisini istiyordum. Tabi bir türlü denk getiremedik. Yani çardan itemler sattık diye <laughs> çarı bozuyoruz anlamı taşımış bazı dostlarımız da videoların yorumlarında gördüm. Öyle bir şey değil. Aslında hedefimde Crimson Bow sekiz var. Ama şu anda çok ciddi de rakamları var. Ona ulaşamıyorsam dedim ki yedi nokta üçün dual physical ikilisini alayım. Bir türlü denk getiremedik. Physical iki, physical birlisi denk geldi. Olsun, bu da işimizi görür. Mystic Bow'umuza şu anlık elveda diyoruz ama ilerleyen tarihlerde Mystic Bow sekiz ve üstünü muhakkak ki alırım. Bunun da sebebini size şöyle söyleyeyim. Vixen kullandığım dönemlerde Ice D R ben bir türlü tutturamıyordum. Ne zaman Mystic Bow'a geçtim abi her attığım Ice D R'den üç tanesinden iki tanesi bir tanesi muhakkak tutuyor. Mystic Bow'un o özelliğini açıkçası çok sevdim. Bir de Vixen dokuzu satmamdaki sebeplerden bir tanesi şuydu. Ya iki bin yirmi beş yılındayız, bir item kullanıyoruz. Hani bir silah sadece saf A P'den e, sabit olmamalı. Ben istiyorum yani silah biraz dex versin, H P versin, ne bileyim bir rezistans falan versin. Mesela Crimson ne veriyor? Bak H P veriyor, M P veriyor, Lightning damage veriyor, M P leg özelliği var yüzde iki, ne bileyim physical bonusu var, B P'si var. Abi silah dedim böyle bir şey. Dümdüz yüz altmış atağı var mesela. Hiçbir şey yok. Ben sevmiyorum ya. Knight oynadığım dönemlerden de hatırlıyorum. Mesela şimdi Iron Bow artı dokuz mu? Eagles'e artı sekiz mi? Ben her zaman Eagles'e artı sekizi tercih etmişimdir. Çünkü yanında ufak tefek bir şeyler vermesi lazım. Benim kafa böyle çalışıyor. Neyse. Crimson Bow yedi nokta üç. Bakın bunu geri vermemek üzere şu an kendi karakterimize artık sabitliyoruz. Bunun daha üstünü ilerleyen tarihlerde muhakkak ki alacağız. Crimson Bow aldık. İki tane yaratık öldüreyim dedim. Hemen kaşıklama seansında buldum kendimi.
Bunu böyle hep denk geldikçe topluyorum dostlar. Bankaya hep böyle bir tane iki tane bir tane iki tane atıyorum. Geçen gün dikkat ettim de böyle hatırı sayılır güzel sayılara gene çıkmışım. Arkeolojiyi kırk level yapana kadar da muhtemelen ben bu kurde taşlarını satmam. kırk level olduktan sonra satarım. Yani kafamda böyle bir şey oluşturdum. Muhtemelen de öyle olur. Çünkü kurde taşlarından gelecek paraya çok acil ihtiyacım olmaz. Toplu bir şekilde satar. Daha temiz para kazanırız. Şimdi bunları toplayalım. Sonra Crimson'umuzu denemek için bir slota gidelim. Evet, Diviner. Olaylara iyi tarafından bakıyoruz. Şu anda Diviner ve Black Mummy ya da Necro slotlarında yani zaten çok fazla masraf yaparak kasmıyorduk ama şu anda mana potu giderimizi çok çok daha aşağı çektik. beş üç vurduğumuz sürece mana basmayacağız. Hatta Row'da ezik skill ile keseceğimiz için muhtemelen gene pot basmayacağız. Artık pot harcamaya son, pot biriktirmeye varım diyor Sqadii. Olur. Şöyle biraz zaman geçirmek istiyorum. Heves ettik, yeni item aldık ya, biraz farm atayım. Basik S C çıkartayım. Ama bu saatlerde tabi S C'lerimizi bastık. Slot baskını gelecektir. İnsanlar P K atıyor. Tam da böyle P K'nın kızıştığı, insanların stres attığı saatlerdeyiz. Hadi şu Crimson'un biraz mesafesini deneyelim dostlar. Arkada bir sus diye biri vardı. Onu indirdik. Balıkçı koyu kaçıyordu. Slottan bizi çıkarttılar. Videoyu kapatır kapatmaz. Canımızı zor kurtardık valla. Bir ordu geldiler ve balıkçı koyu tohum atar. O zaman şurada soul slotunu hazır boş görmüştür Sqadii. Hemen kıtlar mı acaba oradan bir tane Relic Upgrade Scroll? Deniyoruz. Abo, bir de çılgın bir mageyle karşı karşıyayız dostlar. Ulan bu mageyi öldürürdük de çok yanlış yaptık biz var ya, skill'i yanlış bastık. Şurada gene iki V S'nin içinde kaldım. Bir tanesini öldürdüm. Be kardeşim sen nasıl kilitliyorsun, sen nasıl magesin? Manyağa bak. Oğlum adamı öldürdük bak gene çekti. Sqadii bunu beğenmedi. O zaman range mesafemizi kullanıyoruz dostum. Ha. Bir de bu atlamalı zıplamalı mageymiş ya la. Vallahi atlamalı zıplamalı mage. Kaçamıyorum da lan. Aa, burada da federaller var. Bir dakika. Okçu kardeş. Ulan güzel demeç yiyorsun da. Hayır. Ölme lan. Ölme. Aha tamam. Hep destek. Oo, bunlar üç kişi oldu bu sefer la. Bir saniye, bir saniye. Anti takmam lazım. Gel lan. Oh tamam, hadi ses sağ ben selamet. Direkt arazi. Sqadii kaçıyor gene.
Sqadii aynen arazi. Asas da geldi başımıza. O zaman şunu takacağız. P P'yi doldurmamız lazım. O yemez kanka da. Oğlum bir de varıyor gelmiş ya. Hop. Kaçabildim mi lan? Kaçamadım. Kaçtım mı? Kaçtım lan. Bak hemen şunu kör ediyoruz. Bu artık bize vurmayı bırakmazsa biz öleceğiz çünkü. Gir içeri. Gir içeri lan. Hadi. Oğlum adam inadına içeri girdi öldürdü be kardeşim ya. <laughs> Evet, az önceki mage dostlar. Teknik belli. Heh, mantara oturur. Kardeşim bu mage manyak ya. Yani serverda en psikopat mage kim diye sorsalar harbi good damage derim herhalde. Böyle bir damage atma şekli yok. Warrior'dan beter. Adam nasıl bir mage dizmiş. Harbi bu good damage'i görenler de mage olarak geliyor sürekli slot baskınına. Herkes kendini good damage sanıyor be kardeşim ya. Ama o adamın çarı öyle bir çar değil. Psikopat bu çar. Bana şöyle bir mage diz desem ben muhtemelen dizemem. Çünkü nasıl dizilir bilmiyorum yani. Ne tür itemler kullanıyor acaba? Buradan sındırgılı geliyor. Bu bize vurur mu? Vuruyor mu lan? Vurmuyorsun. Vuruyor mu? Ne yapıyorsun? Bro. Hah. Tamam. Bak kilitledi bak. Kilitledi, görüyor musun bu psikopatı? Sındırgılı gel bakayım. Sana biraz range mesafemizi kullanacağız hacı. Seni bir şekilde indireceğiz. Önce sen öl hele. Mage bırak tank olmayı. Ya Mage varıyor da tank mı olur be kardeşim ya? Ölsene lan. Tüh. Sol senin yaptığın doğru mu yani? Bu hoş mudur? Bak kilitliyor bizi ya. Good damage yetmiyormuş gibi. Sol da bizi kilitliyor. Geliyor da geliyor. Bak şöyle bakınca güzel damage yiyor aslında. Bak görüyor musun? Ama yakınına bir geliyor manyak. Bak burada bir kör ettim. Şurada düştü düştü. Düşmedi biz öleceğiz. Kimi çektin lan? Aha. Sındırgılıyı partiye almış. Oğlum yer mi lan? Yer gerçi de. Yani inşallah. Yok birader böyle bir demeç yok ya. Ya bu Crimson'un da şu range mesafesi var ya, beni benden alıyor be kardeşim. Toğundan toğuna vuruyor. Bu nedir ya? Şu adamın Vixen'le bana oradan vurma ihtimali söz konusu bile değil. Mesafeni koru var ya, her yere her şeye vurursun. Böyle bir şey yok ya. Şuna bak.
Peşini de bırakmıyor, manyak gibi bir şey. Bunun dokuzu olacak bende var ya. Gerçi kimse de yok şu anda herhalde ama bir gün inşallah olur. Böyle çaktırmadan kuytudan kuytudan güzel de görev yapıyoruz. Eyvah eyvah, kilitlendim ya lan. Şu Ramiz'i indirebilir miyim? Bunlar beni indirdi. Kilitlenmek nedir ya? Valla çaktırmadan farm atayım derken iş bir anda P K'ya döndü. P K'nın çok tatlı olduğunu fark ettim. Hem Crimson'u biraz test edeyim dedim. Arada bir görev mörev bitiririz belki şansa. Güzel de demeçleri var. Özellikle range mesafesinizden her defasında söylüyoruz. Şu demeçler kalabalık içinde gayet tatminkar benim açımdan. Irk olarak kişi sayımız her zamanki gibi az. Ona alıştık artık da. Şurada bir step back'ten geri çıkacağız. Bundan sonrası yok dostlar. Direkt on. Oğlum burada ne değişik şeyler yaşanıyor. Ha bitti ha bitecek derken video açmıyorum. Uzuyor, uzuyor, uzuyor. Güzel de killer geliyor. Oğlum görevi bitireceğim neredeyse. Ne değişik P K döndü bugün. Hiç beklemediğim anda dönen güzel P K'lar. Random gelişiyor her şey. Random. Şu Priest ölürse onların partisi komple yatar gibime geliyor ya. Gelin bakalım lan. Aha. Aa, aa işte adamsınız ya. Bak şurada bir Ferhat kaldı. Bir kritiklen alır mıyız canını? Al. O ölsene lan. Priest'e saplantılı hale geldim. Şunu mu öldürsek ne yapsak? Bak şimdi şurada bir arada abi. kırk iki metre mesafe hakkımız var. Adamın dibine girip beş uçurmaya çalışıyoruz. İşte böyle kalabalıklarda tek ok cacık. Böyle vurdu mu beşli, üçlü, yedili, yirmi ikili. Baba bizim makine sallıyor. Bak şuna bak şuna. Şuna bak. <laughs> Çok karman çorman. Bir yerden sonra adamın gözü ağrıyor. Aha kill doksan oldu. on tane daha öldürsek görevi bitireceğiz ha. Şurada bize kalır mı dersiniz? Bence kaldı. Öl lan. Öl. Adamsın. Atlarsa dokuz diyoruz. Polimex bende misin? Pardon, seni bırakmadım. kırk iki metrem var benim. Allah peşine gönderirim oku. Yine yüz elli partiye karşı gelmeye çalışıyoruzdur ama bol görevini bitirdik ulan arkadaş. Vurduğumuzda ölüyor be. Vurduğumuzda ölüyor be kardeşim de biz ne yedik lan? Tortüre var. Çık sıkı hadi çık. Kendimize bir kür alırsak can havliyle her türlü döneriz ama. Ucunda ölüm bile olsa reis.
Demonica'yı eğer düşürürsek. Bu kadar priest olur mu lan? Oyunda beş yüz tane priest var. dört yüz doksan sekiz tanesi D B. Parti başına düşen D B sayısı altı. Vay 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 vay. Hayırlı işler. Hayırlı işler. Tandır demek. Tabii biz bir avuç adamız, böyle uzaktan bakıyoruz. Şu kadar adama karşı. Oğlum tamam lan, kesmiyoruz işte, siz niye geliyorsunuz? Bakıyorduk kardeş, vurmuyoruz ki ya. Oğlum şu kalabalığın içine girdim. <laughs> üç kişiyi öldürdüm. Tam da çıkıyordum ya. Geç kaldık ama. Bir ırk üstümden geçti diye bir kelime var ya, tam olarak bu. Ama şurada bak, ormancıyı öldürmüşüm. Alser midir nedir öldürmüşüz. Öldürmüşüm ya, güzel de bak dört kişi almışım şurada hatta farkında olmadan. Aha burada da seriye bağladım. Bak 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 bak. S C M C de yok ha. Her türlü ölüyorum diye S C de basmıyorum dostlar. Şu dostu da öldüreyim de öyle gideyim dur. Körmer atayım lan şuna. Atak kırma gelmiş be. Şimdi kaşla göz arasında ne yapmışız biz? Abi Celestial Chest. Oğlum ayaküstü para kazandım ya. Black Mummy keseyim derken yüz kilimizi bitirdik. Crimson'un range'i var ya, şu uzaktan vurma mesafesi akıllara zarar bir şey dostlar. Vallahi akıllara zarar. Ayaküstü orada ne olmuş? iki bin kırk üç battle point kazmışım. yirmi üç kişi öldürmüşüm. Ne ara yaşandı bu olay farkında değilim. Neyse para geldi ya, tamam. Buna da kabulüm ben. Çok heves ettiydim Crimson'a bir farmda denemek istiyordum. Anca denk getirdik dün akşamki P K'dan sonra. Diviner slotunun ikisi de boş. Çok güzel dedim, hemen kasmalıyız burada biraz para. Geldik oturduk, çift slotu birden dönüyorum. Basic S C'leri hem satabiliyorsun hem de kullanabiliyorsun ya. Bu benim için çok değerli bir farm niteliğinde taşıyor zaten. Mana masrafım da yüzde kırk civarında bence tasarruf sağladı. Çok az mana potu basıyorum. Hani mana potu masrafından ziyade sürekli mana basma derdin yok. Yani birkaç dakikada bir bir tane basıyorsun. O seni epey götürüyor zaten. Diviner, Black Mummy tarzı slotlar bizim baş tacımız diyelim. Çok yüksek bir para kazandırıyor? Hayır. E çok da gözümüz mü var? Yok. Zaman geçirelim. O arada da ufak ufak aksın gelsin. Bak para dört G B'yi geçti üstümüzde. dört yüz altı M olmuş. yirmi bir G B olana kadar devam keke diyoruz. Ya işte bu dostlar, bu videoda herhalde böyle bitiyor. Gördünüz zaten Diviner falan kesiyorum. İlerleyen saatlerde aynı şeyleri yapmaya hızla devam edeceğim. Bir dahaki videoda görüşeceğiz. Şu arkamda, pardon. Şu arkamda gördüğümüz resmin kim olduğunu sormuş bir dostumuz yorumlarda. O benim la. O zamanlar saçım falan vardı tabi de güreş yaptığım dönemlerden. O da bizde bir hatıra olarak başımızın arkasında duruyor. Böyle durmuşuz. Ey gidi gençlik diyelim. O zamanlar saçımız var tabi, doğuştan kel değiliz. Neyse bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Sqadii şimdilik kaçar.
Oy.